And penalties, everything can happen. So it was a very sad feeling after the game against Karagümrük, but we knew also when we come back to the new season, we will be champion for sure.
Geldiğimden beri tabii ki çok mutluydum. Kamp sezonuna gelmiştim yine. İlk maçımız Balıkesir'leydi. İki golüm, iki asistim oldu. Tabii ki geldiğimden beri fark ettiğim şu oldu. Çin'deki futbolla Türkiye'deki futbol çok farklıymış. Burayı gerçekten çok sevdim. Korona gelene kadar işler çok güzel gidiyordu hani hepimiz için. Daha sonra yani final maçı için de şunu söyleyebilirim. 1-1 bitti. Tabii ki çok üzüldük. Penaltılarda hani kaybettik. Tabii biliyorsunuz ki penaltılarda her şey olabilir. Ama genel anlamda hani buraya geldiğim için, buradaki insanları tanıdığım için çok mutluyum.
Good. And Balotelli is a big name, a big player, so it's a very good transfer also.
Tabii ki çok büyük isimler. Özellikle hani Belhanda'nın gelmesi bilmiyorum benim için yani önemliydi. Çünkü Süper Lig'de oynamış bir oyuncu. Süper Lig'i biliyor, sistemin nasıl işlediğini biliyor. Buradaki oyunculara da büyük faydası olacağını düşünüyorum. Aynı şey Balotelli için de geçerli. Çok büyük katkıları olacağına inanıyorum.
And don't let us forget Britt came also. He's also a good player, so it's good transfers.
Ve tabii ki Brit'i de unutmamak lazım. Britt Assombalonga. O da çok güzel bir transfer oldu. Onun da bize çok büyük katkıları olacağını düşünüyorum.
I think it will be a good season.
Kendime has bazı hedeflerim var, kendime sakladığım. Ama takım olarak şunu söyleyebilirim. Şu an kimse yeni gelenlerde, eskiden kalanlarda kimse şey demiyor hani Süper Lig'e yükseldik, çok mutluyuz, rahatlayalım gibi bir şey yok. Biz savaşçıyız, savaşacağız. Bu sezon da aynı performansı göstereceğiz.
The stadium.
Umarım hep birlikte stadda olacağız bu sene taraftarlarla beraber. Onların desteğiyle de onları gururlandıracağımızı düşünüyorum. Hepsini gururlandıracağız bu sezon.